Okurcalar Atık Su Arıtma Tesisi artırılan kapasitesiyle artık daha çok atık suyu bertaraf ediyor.
Okurcalar Atık Su Arıtma Tesisi bölgenin ihtiyacını karşılayamaz hale geldiği için kapasite arttırımına gidilmişti. Çalışmalar sonucu kapasite yüzde kırk arttırıldı ve Okurcalar'da atık su problem olmaktan çıktı.
İnşaatımız on Mart tarihinde başlayıp beş Ekim tarihinde tamamlanmış bulunmaktadır. Burada yapılan çalışma tesisin kapasitesi yirmi bin metreküp gün iken yirmi sekiz bin metreküp güne çıkartıldı. Yani yüzde kırk bir artış yapmış bulunmaktayız. Turizmin en yoğun olduğu yaz aylarında gelen debiyi arıtmakta zorlanmaktaydık. Bu yapılan artışla birlikte, e, gelen atık suyun tamamını çok rahat bir şekilde arıtabilmekte, çıkış kalitesine en uygun şekilde denize deşarj edebilmekteyiz. Denizlerimiz en büyük, e, hazinemiz olduğu için atık su arıtma tesisinin çalışmaması demek, denizlerin katledilmesi demek. O yüzden can damarı diyebiliriz.
Antalya için çalışıyoruz.